Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. Başlamadan önce dizinin devam etmesini isteyenler kanalımıza abone olsun. Fragmanın ilk sahnesinde eskisi gibi samimi ve sempatik bir sahne yer alıyor. Bir aile grubumuz var ve yüksek ihtimalle Ramazan aile grubuna durmadan mesaj attığı için herkes grubu sessize almış. Durum böyle olunca Veysel de durumları açık açık söylüyor ve sempatik bir sahne açığa çıkıyor. Ben çok güldüm bu sahnede. Diğer sahneye geçtiğimizde harika bir tiyatro görüyoruz. Bu tiyatroda Veysel babasını, Ramazan da kendi babasını oynuyor. Rollerini o kadar iyi yapmışlar ki gerçekten hem çok büyük bir yetenek hem de çok dramatik bir sahne. İzleyen yüzlerce kişi benim gibi geçmiş bölümlere gitmiştir yüksek ihtimalle. Gelelim ilk bomba haberimize. Sefer ile Kiraz'ın arasındaki durumlar gitgide değişik bir hal alıyor. Sefer Kiraz'a karşı bazı yanlışlar yapmıştı. Bunu telafi edebilmek için çabaladı ama nafile. Şimdi ise yüksek ihtimalle Kiraz'ın diziye ilk katıldığı bölümlerdeki gibi bir kavga sahnesi olacak. Belki Kiraz'ı rahatsız eden bir adamı Sefer dövebilir. Sonrasında da bileği yaralanır ve Kiraz Sefer'in bileğine pansuman yapar. Görünen bu gibi olsa da farklı senaryolarda gelişebilir. Benim düşünceme göre yüksek ihtimalle ortada bir durum var. Bu durumu tabii ki de Sefer çözecek ve Kiraz yine duygularına kapılacak. Sefer ise iyi niyetiyle gönlümüzde tabii ki de taht kuracak. Fragmanda kadının gücüne, gücünün önemine çok büyük bir vurgu yapılmış. Bu hem duygusal sahnelerin bir örneği hem de bazı gerçekleri görmemizi sağlayacak bir durum. Gelelim Mihriban'a. Fragmanda Mihriban ile alakalı bir sahne var. Sadece çocuklarını kokladığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi Mihriban diziden ayrılacaktı. Konuya ilişkin kesin bir bilgi olmasa da sosyal medyada bu tarzda iddialar mevcut. Sizce Mihriban diziden ayrılacak mı? Bizim tahminlerimizce ayrılacak. Çünkü bütün bu bölümler Mihriban'ın ayrılığının bir zemini. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.